Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan, katılan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren, bizleri Kur'an ve sünnetten konuşturan, Kur'an ve sünnet üzere ayaklarımızı sabit kılan, rahmeti sonsuz olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun kardeşlerim. Evet kardeşlerim, bugün gelen bir sorumuz var. Bu soru üzerine sohbet yapacağız. Bir kardeşimiz demiş ki, insanlara, yani peygamber de olsa Allah'ın yarattığı kullara, insanlara mübarek, seyyid demek doğru mudur demiş. Yanlıştır kardeşim. Öncelikle Allah Azze ve Celle Kerim kitabı Kur'an-ı Kerim'de sadece kendisinin övülmesini, sadece kendisinin yüceltilmesini emrediyor. Müddessir suresi 3. ayetinde Allah Azze ve Celle ne diyor? Bismillah ve Rabbeke fekebbir. Bunun Türkçe anlamı sadece Rabbini tazim et, yücelt. Sadece Rabbini büyükle. Yine Nuh suresi aynı şekilde kardeşlerim, Allah Nuh suresinde de buyuruyor ki مَا لَكُمْ لَتَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Size ne oluyor ki Allah'ı büyüklemiyorsunuz, yüceltmiyorsunuz? Yani size ne oluyor ki Allah'ı büyüklemiyorsunuz? Ne oluyor ki Allah'ı yüceltmiyorsunuz diye ayetlerde beyan ediyor. Amiroğullarından gelen bir grubun, Ayşe validemizden gelen sahih hadiste, İbn Abbas'tan gelen, Ebu Hureyre'den gelen, İbn Umar'dan gelen sahih hadislerde, Miktat radıyallahu anhum'dan gelen sahih hadislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir grup geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görünce ayağa kalkıyorlar, ellerini bağlıyorlar ve şöyle diyorlar. Sen seyitsin, sen seyidimizsin, mübareksin, mübareğimizsin, en faziletlimsin dediğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara kızarak diyor ki, Seyyid Allah'tır, mübarek Allah'tır. Bana sadece Allah'ın Resulü deyin. Meryem oğlu İsa'yı kavmi övdüğü, yücelttiği gibi, uçurduğu gibi beni sakın uçurmayın. Bana sadece Allah'ın Resulü deyin. Beni görünce ayağa kalkmayın. Elinizi bağlamayın. Bana seyyid demeyin, seyidimiz demeyin. Bana mübarek demeyin, mübareğimiz demeyin. Seyyid Allah'tır, mübarek Allah'tır. Önünde el bağlanılacak olan, ayağa kalkılacak, kıyamda durulacak tek merci Allah Azze ve Celle'dir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anh ne güzel söylüyor.
Bizim en sevdiğimiz kişi Allah'ın Resulü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olmasına rağmen onu görünce asla ayağa kalkmazdık. Elimizi bağlamazdık. Ona seyit mübarek diye övgülerde bulunmazdık. Çünkü o buna çok kızardı, o buna müsaade etmezdi diyor Enes radıyallahu anh ve daha başka sahabeler kardeşlerim. Miktat radıyallahu anh'a da bir gün otururken bazı kişiler geliyor sahabelerden, tabiinden, sahabelerden bazıları övmeye başlıyorlar. Diyorlar ki falan sahabe ne mübarek, ne faziletli, şöyle alim, böyle alim, şöyle seyyid, böyle seyyid diye övmeye başladıklarında sahabeden Miktat radıyallahu anhum yerden toprak alıyor. O övenlerin yüzüne toprak serpiyor. Neden böyle bir şey yaptın dediğinde orada oturanlar Miktat radıyallahu anh bakın nasıl cevap veriyor kardeşlerim. Diyor ki o güzel sahabe, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Kim Allah'tan gayrısını över yüceltirse, kim Allah'tan gayrısına şöyle böyle alim, seyyid, mübarek, şudur budur, bakın dikkat edin, övgülerde bulunursa onun yüzüne toprak atın, susturun buyurdu. Toprak serpin buyurdu. İşte ben de ondan böyle yaptım diyor Miktat radıyallahu anh kardeşlerim. Yani kardeşlerim, sahabenin menhecinde böyle bir şey yok kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Meryem oğlu İsa'yı, kavmini, bazıları Meryem oğlu İsa'yı uçurduğu gibi siz de beni uçurmayın. Onu övdüğü gibi siz de beni övmeyin. Beni mertebemden yukarı çıkarmayın. Bana sadece Allah'ın Resulü deyin. Ben Allah'ın Resulüyüm diyor o güzel peygamber kardeşlerim. Beni görünce ayağa kalkmayın. Elinizi bağlamayın diyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bana seyit demeyin, mübarek demeyin, en faziletli demeyin. Buna benzer yakıştırmalar yapmayın diye ümmetini, sahabeyi, bizi sıkı sıkı tembihliyor kardeşlerim. Övülmesi gereken tek merci Allah Azze ve Celle'dir kardeşlerim. Önünde kıyamda durulacak tek merci Allah Azze ve Celle'dir. En faziletli denilecek, en büyük denilecek, seyyidimiz denilecek, seyyid denilecek, mübarek denilecek tek merci Allah Azze ve Celle'dir. Bize onun Resulü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor. Yine tabiinden Abdullah İbni Mansur Rahimullah şöyle diyor. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabından yüzlercesini gördüm. Hepsi de Allah'tan gayrı kimseyi övmez, yüceltmezdi. Hepsi de insanlara seyittir, mübarektir, faziletlidir, şöyledir, böyledir diye övgüde bulunmazdı. Enes radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh ne güzel anlatıyor. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında birisi başka birini övmeye başladı. Falan kişi şöyle böyle diye övmeye başladı. Yani işte günümüz tabirine göre söyleyelim. Şöyle ermiş, böyle ermiş, şöyle seyit, böyle seyit vesaire.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki arkadaşının, o övdüğün kişinin boynunu kopardın, boynunu kopardın, boynunu kopardın. 3 defa söyledi. Böyle yapma. Kimseyi övme. İlle de Allah'ın yarattığı bir kulu ben öveceğim diyorsan, bir şey demek isteyeceğim diyorsan de demiyor bakın. İlle demem diyor, demem gerekiyor, ille demem lazım. Demekten başka çarem yok diyorsan diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. De ki öyle zannediyorum ki şu falan kişi iyi bir insan. Yani bakıyorum da işte Allah'a peygamber uyuyor, namazını kılıyor, zekatını veriyor, Kur'an ve sünnete uyuyor. Yani bu şekilde diyebilirsin diyor. İlle demen gerekirse diyor. Yani de demiyor. İlle demen gerekirse, demek zorundaysan böyle diyebilirsin. Fakat bunun dışında yok seyittir, mübarektir, şıhtır, şeyhtir, şöyledir, böyledir. Günümüzde hep yapıyorlar ya kardeşlerim, işte şıhımız deyip elini bağlıyorlar ya. İşte kardeşlerim bu yakıştırmaları bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasaklıyor. Beni görünce ayağa kalkmayın diyor. Beni görünce elinizi bağlamayın, kıyamda durmayın diyor. Ama günümüzde insanlar birilerinin karşısında kıyamda duruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her kim diyor kendisinin karşısında kıyamda durulmasına müsaade ederse, ellerinin bağlanmasına müsaade ederse, ayağa kalkılmasına müsaade ederse, bunu isterse o kimse cehennemdeki yerine hazır olsun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler. En çok sevilen kişi kim? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir sahabe önünde ayağa kalkmıyor. Peygamber buna müsaade etmiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir sahabe önünde elini bağlamıyor. Neden? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna müsaade etmiyor. Hiç kimse ona seyyid, mübarek diye yakıştırmalar yapmıyor. Neden? O buna müsaade etmiyor. Peki kendisine ne denilmesini emrediyor? Allah'ın Resulü. Allah'ın Resulü. Kardeşlerim, Allah'ın Resulü diyor. Ha günümüzde insan kendisi ilim öğreten bir insana hocam diyebilir. Hocam der yani. Bu bana ilim öğreten bir hocam der. Bunda sıkıntı yok. Demesi gerekiyorsa diyebilir. Bu benim hocam der. Diyebilir yani ama işte seyyidim, mübareğim bu gibi kelimeler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dahi denmesi yasaklanıyor kardeşlerim. Bırak günümüzdeki insanları diyelim kardeşlerim. Günümüzdeki insanların işte diyorlar ya ermiştir, şudur budur. Hani ne güzel söylüyor sahabe kardeşlerim. Nerede yazıyor? Alnında mı yazıyor diyor ya. Alnında mı yazıyor? Nerede yazıyor? Kur'an'da yazıyor mu isim olarak? Yok. Nerede yazıyor? Alnında mı yazıyor? Sen onun karnını yardım baktın mı? Subhanallah. Biz kimin alim, kimin zalim olduğunu, kimin ermiş, kimin ermemiş olduğunu bilemeyiz. Yani affedersiniz armut mu seçiyoruz? Erik mi seçiyoruz? Karpuz mu seçiyoruz? Ermiş, ermemiş. Kestik, baktık mı? Hani o misali kardeşlerim böyle insanlara bu yakıştırmalar doğru değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yakıştırmaları yasaklamıştır.
Sahabelere ve bize yasaklamıştır. Onun için biz deriz misal olarak ya şu Ahmet abi, şu Ahmet abi, şu Mehmet abi, şu İsmail abi, şu falan kişi ne iyi insan maşallah. Bakıyorum da hani dememiz gerekiyorsa bakıyorum da namazını kılıyor, Kur'an ve sünnete uyuyor, zekatını verip duru, işte oruç tutup duru. Yani her şeyi yapıyor. Yani imreniyorum. Ne iyi insan maşallah, infak ediyor, zekat veriyor. Bakıyorum her gün bir şeyler veriyor. Her gün bir garibana yardım ediyor. Ya iyi bir insan zannediyorum diyebilirsin yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ille demeniz gerekiyorsa böyle diyebilirsiniz diyor. Fakat falan kişi seyitmiş ya. Falan kişi ne mübarek ya. Ne seyit adam, ne mübarek adam, ne alim adam, ne ermiş adam. İşte bunlar, bu yakıştırmalar kardeşlerim doğru değildir. Onu söyleyelim hayırlısıyla. Ve seyit mübarek de Allah'tır. Mahşer günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seyit olacağını, Allah izin verirse mahşer günü de seyit olacağını, Hasan Hüseyin'in de cennet gençlerinin seyidi olacağını bildiriyor. Fakat bu dünyada böyle bir yakıştırma kendisine müsaade etmiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklıyor. Bunu unutmayalım kardeşlerim. Evet. Delillerimizi söyleyelim kardeşlerim. Ahmet bin Hanbel Müsned 4 bölü 24, 25, 26, 27'de geçiyor kardeşlerim sahih senetle. Aynı zamanda kardeşlerim Akide Usulü kitabı 1 bölü 19'da geçiyor kardeşlerim. Aynı şekilde kardeşlerim Taberi kardeşlerim 29.588'de geçiyor kardeşlerim. Aynı şekilde Sahabetün Menheç kitabı kardeşlerim 4938'de geçiyor. Yine Sahabetün Menheç kitabı 5 bölü 287'de delillerimiz sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle beni, siz hepimizi şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Kur'an, sünnet, tevhid üzere yaşamayı, sadece Allah'ı birlemeyi, yüceltmeyi, Allah'a seyit mübarek demeyi, Allah'ın yarattığı kulları Allah'ın verdiği mertebenin yukarısına çıkarmamayı, sadece Allah Azze ve Celle yüceltmeyi, onu birlemeyi nasip eylesin cümlemize. Ayaklarımızı Kur'an, sünnet, tevhid üzere bu yoldan ayırmasın kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Selamun Aleyküm kardeşlerim.